Oryantal deyince akla gelen ilk isim. Acılarla başlamış bir yaşam, hayatının dönüm noktası olan o olay, TANYELİ. Hadi gelin birlikte izleyelim Tanyeli'nin hayatını. Gerçek ismi Özne olan TANYELİ bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İzmir'de doğdu. Anne ve babası teyze çocuklarıdır. TANYELİ henüz iki yaşındayken ayrıldılar. Annesi henüz on dört yaşındayken ilk çocuğunu kucağına aldı. Üç çocuk dünyaya getirdi. Bu sırada babası askere gitti. Yalnız kalan annesi yaşının da küçük olması sebebiyle çocukların sorumluluğunu taşımakta zorlandı ve çocukları Çocuk Esirgeme Kurumu'na verdi. Ailesi dağılmış oldu. TANYELİ de tıpkı annesi gibi on dört yaşındayken anne oldu. Taylan ismini verdiği oğlunu kucağına aldı. Sonrasında eşi Yusuf Bey'den boşandı. İzmir'de anneannesi ve oğluyla bir gecekonduda yaşarken bir giyim mağazasında tezgahtar olarak çalışıyordu. Fakat oğlu hastalanınca daha fazla paraya ihtiyacı olduğu için teyzesinin önerisiyle dansözlüğe başladı. Çay bahçeleri, kadınlar matinesi ve düğün salonlarında oryantallik yaptı. Bu işi İstanbul'da yapmaya karar verdi ve İstanbul'a geldi. Kendini göstermek için ünlülerin menajeri Ziya Akelli ve Orhan Alkan'a ulaşmak için bıkmadan usanmadan iki ay boyunca her gün bu menajerin ofisine gitti, kendilerine ulaşmaya çalıştı. Ofiste çalışan Ali isminde bir genç Tanyeli'nin haline üzülür ve ona yardımcı olmaya karar verir. Ali, Tanyeli'ye Prenses Margaret'ın Türkiye'ye geleceğini, Asil ve Ayşegül Nadir çiftinin kendi yalılarında prensesin şerefine bir davet vereceğini ve oryantaller arasından bir seçme yapılacağını söyler. Adresi Tanyeli'ye verir ama benden aldığını söyleme der. Prensese dans etmeleri için sadece üç dansçı seçilecekti. Ayşegül Hanım üç oryantal seçmiştir. Bunlardan biri TANYELİ olur. Ertesi gün bütün gazeteler Tanyeli'den bahseder. Ali ve Ayşegül Hanım sayesinde TANYELİ artık bir marka olma yolunda hızla ilerlemeye başlar. Özel davetlerde boy gösterip televizyona geçiş yapar. İbo Show, Hülya Avşar Show'da yıllarca dans etti. Bütün kazandığı parayı biriktirdi ve Amerika'ya okumaya gitti. İki buçuk sene Amerika'da yaşadı. Turizm otelcilik bölümünü bitirdi ve Türkiye'ye geri döndü. TANYELİ on iki yılın ardından annesini buldu. Ancak annesi trafik kazası geçirince annesine ve iki kardeşine bakmak zorunda kaldı. TANYELİ dört evlilik yaptı. Bu evliliklerden iki çocuğu var. Dördüncü evliliğini iki bin on dört yılında Bursalı iş adamı İlker Sünneli ile yaptı. Hala evliler.
Oğlu Taylan'ın babası Kuyumcu Yusuf Uğur Sadıkoğlu bin dokuz yüz doksan yılında beş yaşındayken nüfusuna kaydettirdiği Taylan Sadıkoğlu'nun öz oğlu olmadığını iddia ederek iki bin on yılında mahkemeye başvurdu. TANYELİ beni kandırdı, Taylan benim çocuğum değil, D N A testi yapılmasını istiyorum diyerek dava açtı. Aradan on yıl geçer ve tanımanın iptali davasında karar çıkar. Mahkeme Taylan'ın babasının Yusuf Uğur Sadıkoğlu olmadığını tespitiyle soy bağının reddine karar verir. Kız kardeşi evlenip Avustralya'ya gidince hem çocuğunun eğitimi hem de ailesinin yanında olmak istediği için bin dokuz yüz doksan altı yılında eşi ve çocuklarıyla birlikte Avustralya'ya taşınır. iki bin yirmi üç yılında yumurtalık kistinden şüphelenip doktora gittiğinde pankreas kanseri olduğunu öğrenir. Türkiye'ye dönüş yapar. Hastalığın genetik olduğunu, anne ve abisini de bu kanserden kaybettiğini söylüyor. En kısa zamanda sağlığına kavuşması dileğiyle. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.